ötv muafiyeti üst limiti 2024 yılı için yeniden değerleme oranı kapsamında 1 milyon 591 bin TL oldu. Son söz Cumhurbaşkanı'nın ama tutarın onaylanmasına kesin gözle bakılıyor. Yıllardır ötv muafiyeti üst limiti kaldırılsın diye organizasyonlar yaptık. Ama son bir senedir kesinlikle bu konuya değinmiyoruz. Çünkü kaldırılmayacağını anladık. Yeni limit neredeyse belli. Fakat şimdiden ötv muafiyeti üst limitini geçen otomobiller var. 2024'ün ilk çeyreğinde hiçbir SUV otomobili bu rakamları alamayacağız. Bu filmi sürekli izliyoruz. 2023 ötv muafiyeti üst limiti geçen senenin neredeyse 2,5 katıydı. Buna rağmen ilk 3 aydan sonra kaliteli hiçbir araç ötv muafiyetiyle alınamamaya başlandı. Şimdi de Ocak ayından itibaren geçerli olan 1 milyon 591 bin TL olan limitin aynı duruma düşeceği net bir şekilde belli. Birçok engelli birey ve ailelerinin dört gözle beklediği araçların çoğunluğu 1,5 milyonla 2 milyon arasında değişen fiyatlardan satılıyor. Örnek vermek gerekirse Hyundai Tucson'un giriş paketi olan Comfort 1.6'nın fiyatı 1 milyon 575 bin TL. Bu araca Ocak ayında fazla değil, %2 bile zam gelse ötv muafiyetiyle alınamayacak. Honda Civic Sedan'ın giriş paketi olan Elegance 1.5'in şu an liste satış fiyatı 1 milyon 573 bin TL. Civic'e de gelecek olan %2 gibi cüzi bir zam bile aracın ötv muafiyetinden çıkması anlamına geliyor. Nissan Qashqai'nin giriş paketi olan Tekna 1.0'ın fiyatı 1 milyon 584 bin TL. Nissan Ocak ayında göstermelik %1 bile zam yapsa araç ötv muafiyetinden çıkacak. Bu üç örneğin dışında onlarca bu durumda olan araç var. Döviz az da olsa sürekli artıyor. Artan maliyetler sonucu eninde sonunda araçlara ufaktan da olsa zamlar gelmeye başlayacak. Özellikle seçimlerden sonra baskılanan dövizin serbest bırakılmasıyla, yani 2024'ün ikinci çeyreğinden sonra araç fiyatları yine artmaya başlayacak. Engelli bireyler son yıllarda olduğu gibi istedikleri hiçbir otomobili alamayacaklar. Yine piyasada satılmayan, kıyıda köşede kalan araçlar engelli bireylere kalmış olacak. Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü olan engelli bireyler ve aileleri sürekli aynı kısır döngüye girmek istemiyorlar. Madem ötv muafiyeti üst limiti gibi anlamsız bir uygulama var ve kaldırılmak da istenmiyor, o zaman en azından kayda değer bir rakama çıkarın şu limiti. İsteğimiz çok büyük ve yapılabilmesi imkansız bir istek değil. En azından ötv muafiyeti üst limitini 2 milyona çekin de en azından engelli bireyler sene sonuna kadar biraz da olsa kaliteli otomobilleri alabilsinler. ötv muafiyeti üst limiti resmi gazetede yayımlanmadan bu videoyu yapmak istedim. Diğer engelli dostu kanallarla birlikte yetkililere isteklerimizi bildirmek için organizasyon yapmak istiyoruz. ötv muafiyeti üst limitinin açıklanmasına sayılı günler kaldı.
Lobi faaliyetleri yapıp isteklerimizin kale alınması için çabalayacağız arkadaşlar. Siz de CİMER'den Ticaret Bakanlığı'na yazarak bu organizasyona katkıda bulunabilirsiniz. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım.